Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün Samet'le birlikte sopalarla tuvalet adamları döveceğiz değil mi Samet?
Evet.
Şimdi onları paramparça edeceğiz oğlum, gel.
Let's go.
Bununla konuşmamız mı gerekiyor? Konuşalım. Krallık ve zafer için kötü düşmanlar şehrin dışına fırlıyor. Krallığı savunuyor ve kahraman oluyor. Kabul edelim Samet. Hepsini kabul et. Hepsini kabul ettim. Hadi gidelim. Kutuda dur diyor. Burada durmamız gerekiyor. Samet gel gel gel. Gir içeri gir. Tamam. İkimiz gireceğiz Samet bak. Berke ve Samet.
Tamam.
Benim ismim niye Berke?
Let's go.
Let's go. O 0 saniye başladık. Hadi bakalım Samet. Bunları dövmemiz lazım. Önce düşmanlar geliyor. Pat. Bir tokat ona, bir tokat ona. Of. Güzel. Tamam. Kraliyet şehrini savunmamız lazım Samet. Vur. Vur. Vur şuna vur. Şuna da vur. Hop, 2 seviye oldum ben. 2 seviye olunca ne oluyor ki? Dükkandan bir şeyler alabiliyoruz sanırım. Yükseltme. Aa, dur Samet, ben de geliyorum.
<laughs>
Dur dur dur, birlikte dövüşelim. Bam.
Gel.
Gel lan şu büyükleri dövelim. Bam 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 bam. Oba, onları da öldürdüm. Ben sopadan başka bir şey kullanmak istiyorum. Kılıç yok mu kılıç? Kılıçla saldıralım. Allah, çok genişlettim. Şöyle iyi. <clears throat> Kılıcım yok mu ya? Bam bam. Neyse sopayla bile döverim ben onları. Güm güm güm. Çat çat. Oba, seviye yükseltme. Aa, yükseltmelerim gelmiş. Saldırılarımı yükseltiyorum. Bam bam. Samet senin canın biraz az sanki, dikkat et. Bam bam bam. Vur vur vur. Şuna biraz daha vur. Bam bam. Gel oğlum buraya. Güm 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 güm.
Hadi.
Hop, onlar da öldü. Bir yükseltme daha. Saldır. Ha, nokta yeterli değilmiş diyor. Ha, vur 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 vur. Güm bum. Hepinizi geberteceğim oğlum. Çat çat çat. 9 canım kalmış oğlum. Allah, az kalsın ölüyordum. Çat çat. Of. Bak sen oyala, kendine doğru çek, ben arkadan vurayım onları. Bam bam. Allah! Bir canım var. Allah.
Dikkat et.
Samet ben öldüm.
Hayda yapma.
Evet öldüm. Tek başınasın Samet. Gel bir daha girelim. O zaman dükkandan bir şeyler alalım. Arkadaşlar düşündüğüm kadar kolay değilmiş.
Nasıl çıkacağım? Ha.
Öleceğim. Kılıç.
Çıktım çıktım.
Kılıç almak istiyorum ben. Nereden kılıç alabiliriz Samet?
Bilmiyorum ki.
Oha, kılıca bak Samet.
Oha.
Yuuu. Neyse hadi bir daha girelim. Bu sefer dikkatli savaşalım. Çabuk. Ama bu kız da geldi, çık. O kız bir gitsin. Ha git, biz seninle oynamak istemiyoruz ya. Ha, neyse onunla oynayalım madem. Gel o da gelsin. Tamam, hep birlikte savaşırsak daha güçlü olabiliriz. Hadi bakalım. Kamera ters yamuk değil değil mi lan? Neyse değildir herhalde. Hadi bakalım. Şunlara vurun. Tokat tokat. Hoppa. Hadi bakalım. 5 seviyeyim ben sana. Sen kaç seviyesin?
Samet?
Evet. Bir.
Bir mi?
Hı.
Niye bir seviyesin oğlum sen? Aa evet, gerçekten bir seviyesin.
Bilmiyorum.
Allah Allah. Çat çat çat. Şunları da vur. Çat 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 çat. Hop o da öldü. Tamam. Beceri. Yok beceri. Aa beceri bu QE falan herhalde. Tamam onlardan da almak istiyorum. Ben biraz canımı arttırayım birazdan. Ben çabuk ölüyorum yoksa. Hop. Gelin lan buraya. Göm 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 göm. Hop onları da öldürdüm. Yükseltme. HP. Health point. Tamam canımı arttırdım ama canım artmadı. <laughs> Can barım arttı. Canım artmadı ki. <laughs> Abi böyle iş mi olur ya?
<laughs>
Neyse. Şunları vur o zaman. Tokat tokat. Hepsine paramparça et. Şu becerilerden bir şey açmak istiyorum. Ama nasıl açacağım bilmiyorum. Neyse. Dövüşmeye devam. Sizi yalnız bırakmayacağım Samet. Saldır Samet. Tık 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 tık. Allah. Şu Allah bana az kalsın vuruyordu. Aa! Vurma. Heh, az kalsın yine iyi vuruyordu. Az önce 6. seviyeye kadar gelmiştik. 7. seviyede ölmüştüm ben. 6'da ölmüştüm veya. 7. seviye görememiştim. Neyse şimdi gördüm. Vur. 50. seviyeye kadar gitmemiz lazım Samet. Hop. Ondan kaç. Hop.
Haydi yaparız.
Onu da öldürdüm. Yaparız yaparız hadi. Wave 7. Wave 8'e geldik. Vurun şunlara. Çat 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 çat. Güm güm güm. Allah bu sefer güçlüler Samet, öleceğim lan. Şunu biraz arttıralım.
Ben
<laughs> Öleceğiz Samet. Neyse. Bam bam. Allah Samet çok vuruyorlar oğlum. Ben niye o kadar damage yiyorum bir anda? Güm. Tamam hadi.
bilmiyorum ki.
Çok düşüyoruz herhalde. Seviyemiz çok az daha. Neyse. Dur halledeceğiz halledeceğiz. Dur. Vurun vur Samet vur vur vur. Hop. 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 Vur vur vur. İki rounddur hasar yemiyorum. Aa yedim. Ya abi maşallah dedim 30 saniye yaşamıyor. Öleceğim. 10 canım kaldı. Abi nasıl arttıracağım? Bu ne? Bir şey arttırdım. Bilmiyorum ne arttırdım. Aa onlar neydi?
Bilmiyorum.
Göremedim. Oo asker gibi şeyler gelmeye başladı oğlum. Bunlar çok daha güçlü olabilir. Benim 14 canım var ama. Oo!
Oha.
Ne yaptınız? O neydi oğlum öyle?
Ben ne yaptım?
Ne bileyim biri bir şey yaptı. Bir etrafında döndünüz.
Özellik.
Samet ben öldüm.
Nasıl ya? Gene mi?
Vallahi gene öldüm. Abi çok da uzaktım. Nasıl vurdular bilmiyorum. Uzakta bekliyordum ölmemek için. Ha. Mücevher yeterli değil diyor. Buna mücevherim yetiyor. Hadi bakalım. Bir tane şey açtım. Yumurta açtım. Demir kılıç çıktı Samet.
Geldim.
Nerede?
Bir de sopa çıktı. Tamam. Artık demir kılıcım var. Onu nasıl kullanacağım? Yani herhalde çıktı. Dükkan. Dükkanda değil. Nasıl kullanacağım? Seçenekler. Müzik kapat. <laughs> Kılıç. Heh, kılıç. Oh be. Tak. Artık kılıcım var Samet. Şimdi benden korksunlar oğlum. Gel.
Aha. Dur bekle.
Ha, sen de mi açıyorsun? Artık demir kılıcım var oğlum. Artık benden korksunlar. Bam. Bam. Şu becerilerden şunu almak istiyorum. Az önce bu şekilde döndü herhalde. Beceri noktası yeterli değil. Hadi gel Samet. Müziği biraz açayım. Müziksiz de çok kötü oldu. Hadi bakalım. 8, 7. Bu sefer bitiriyor muyuz Samet? Bence yine öleceğiz ama olsun.
Evet evet.
<laughs> Bence yine öleceğiz. Ama olsun yani. Bir savaşalım en azından.
Yok be.
Hadi bakalım. Evet, Wave 1. Dalga 1'deyiz. Hoppa. Bu sefer güçlüyüm işte. Samet. Bu sefer güçlüyüm abi. Hop. Bu sefer harbiden güçlüyüm. Şöyle. Bum bum bum. Tamam. Yükseltmesi şeyim var mı? Yok. Tamam. Şunları da bir hop tokat, hop bir ona tokat, hop bir ona tokat. Şöyle bir salla ona.
Haydi.
Güzel. Şöyle bir salla. Şöyle ona bir salla. Of, çok iyi abi. Hadi bakalım. O ne lan? Ha. Niye ki 3 tane lan? Aa! Lan bu golmüş. Adamlar bir anda etrafımda çıktı. Şimdi 90 canım var. Seviye canımı arttırdım. Aa, canım arttı. Tamam. Geldim Samet. Ne fırlattın lan öyle? Aa, sende de demir kılıç var.
Bilmiyorum ki. Bir şey demedim. Evet.
Oğlum desene, ben sende demir kılıç çıktığını görmemiştim. Oha, onu nasıl yaptın? Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ya.
Oğlum onu...
Şeyde. Skill.
Ne?
Skill skill.
Skill. Nasıl arttıracağız onu? Benim seviyem yetersizmiş. Beceri noktası yetersiz diyor.
Hayırlı olsun.
Neyse dur bakayım. Seviye alınca deneyeceğim. Bam! Gelin lan buraya. Hepinizi paramparça edeceğim. Küt, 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 küt. Tamam, öldürdük onları. Beceri. Abi beceri noktası yetersiz diyor. Ben açamıyorum. Neyse. Devam, devam, devam. Samet vur. Bum, bum. Bum. Allah, markete girdim yanlışlıkla. Bum. Tamam, güzel. Canımı biraz daha arttırmam lazım. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Tokat, tokat, tokat. Bam. Şunlara bir daha bir kılıç. Oğlum bütün hepiniz kılıcımın tadına bakacaksınız lan. Hop, çat. Ölün lan. Güzel. Tamam. Wave 9'a geldik. Ben az önce kaçta ölmüştüm ki? Buralarda Allah.
Hatırlamıyorum.
Buralarda bir yerlerde ölmüştüm. Öl lan.
Biraz daha canımı arttırayım. Ölmeyelim. Gel bakalım. Hop hop. Öldürdük. Güzel. Tamam. Wave 9. Wave 10'a geldik. Hadi bakalım Samet. Hop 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 hop. Güzel. Şunları da öldürelim. Çat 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 çat. Samet ne yapıyorsun oğlum öyle? Gelin lan.
Oo.
Gelin lan. Tamam onları da öldürdüm. Hemen saldırımı arttırayım. Ha. Tamam Samet dur. Niye saldırmıyorsun?
Hop hop.
Ben bir şeye bakıyordum.
Şeye bakıyordum.
Ben de bir şeye bakıyordum.
Ben de.
40 canım kaldı. Hop vur şunlara. Gelin lan buraya. Sen pat pat pat. Tamam onları da öldürdük. Çok güzel Samet. Wave 13'e geldik. Gel lan buraya. Güm güm. Allah! Seviyem yükseldi. Saldır saldır. Saldırımı arttır. Vur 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 vur. Tamam. Hadi oğlum. Şunları da öldürmem lazım. Pat pat pat. Tamam onlar da öldü. <clears throat> Samet bence bu sefer bitireceğiz he. Şöyle bir sağ bir sol.
Evet. Öleceğim. Öleceğim.
Öldü.